Arkadaşlar hepinize selam, ben BosaGel. Bugün sizlerle Crafting and Building Minecraft'a benziyor. Hatta çok fazla Minecraft'a benziyor. <clears throat> Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Ve şimdi oyunumuza geçelim. Arkadaşlar bu oyunda Minecraft'ın her şeyini kopyalamışlar. Minecraft'ta ne zaman güncelleme olursa bunda da güncelleme oluyor. Yani her şey aynı diyebilirim. Tek camlar farklı. Şu an giriyor. Akasya biyomunda başladık. İyi. Gençler görüyor musunuz? Her şey çok fazla. Arkadaşlar bu arada ne oynamamı istiyorsanız yorumlara yazın. Yorumlara kimse bir şey yazmıyor. Ben de kafama göre oynuyorum işte. Gençler direkt taş devrine geçeceğim. Gençler şimdi çıkalım. Bu kadar taş yeter. Şimdilik. Koyun öldürelim. Bakıra ihtiyacımız yok. Şu minnağını öldürmeyeceğim. Arkadaşlar şu an köy ya da maden falan arayacağım. Koyun bulsam öldüreceğim çünkü akşam olunca direkt uyuyacağım. Aha, güzel bir biyoma geçtik.
Arkadaşlar bu arada ben bunu editliyorum. O yüzden bayağı bir emek uğraşıyorum yani. Siz de zaten abone olmak ve like atmak ücretsiz. Abone olup like atarsanız beni çok mutlu edersiniz. <laughs> Ve yorumlarda yazın. Bu serinin devamı gelsin mi yoksa çekmeyeyim mi artık? Burada girmeyelim bence hiç. Arkadaşlar köy bulamadım ya. O beni sinirlendiriyor. Bir de maden. Bu her ikisini bulsam çok iyi olacak. Arkadaşlar ben köy bulana kadar videoyu durduruyorum. Köy bulduğumda gene beraberiz. Arkadaşlar yaklaşık bir 10 dakikadır arıyorum ama bulamadım. O yüzden mecbur yani böyle gideceğiz. Köy bulsak iyi olurdu aslında. Bura neresi lan? Boş. Arkadaşlar maden hiçbir şey bulamıyoruz. Arkadaşlar bu arada tek blok. Böyle tek blok var. Hayatta kalmaya çalışıyoruz. Onu oynayayım mı siz söyleyin. Eğer oynamamı istemiyorsanız söyleyin. Ama oynamamı istiyorsanız da söyleyin. Yorumlara yazın. Arkadaşlar bence ilk biraz odun kırayım ya. Çünkü hiçbir şey yapamıyorum.
Arkadaşlar baltam kırıldı. Al lan maden mi? Yeah. Lan bir kömür var ya. Bir kömür ver de önümüzü görün. Arkadaşlar kömür olsaydı giderdim de. Tamam. Çok acıktım. Hacı Allah aşkına bu ne ya? Yani bu ne, bu ne? Hacı bu ne? Aa köy mü? Lan yok. Arkadaşlar bana bir söylesenize bu nedir? Bak ya. Arkadaşlar çok saçma değil mi? Bak, hiçbir yere bağlantısı yok. Tek başına böyle ayakta. Ölseydim çok komik olur. Hacı ah. Ha maden mi? Yok ya. Çok zorlandım ya. Şu bana bir köy ver, senden başka bir şey istemiyorum. Hiç. Aa acıktım lan. 2 dakika. Bunu şu anlık yapayım. Bir tane fırın yapalım. Bir tane balta da yapalım yeter. Şimdi nasıldı? Şunu şuraya, şunu şöyle odun kömürü elde edebiliriz. Akşam oluyor mu? Akşam oluyor hacı. Çabuk bir tane yatak yapayım.
Arkadaşlar ilk gecemiz. Arkadaşlar şu an burada gelse tam 8 tane odun kömürümüz olacak. Aa, ben 2 dakika şunları ısıtayım. O zamana kadar da şunu yiyeyim. Arkadaşlar yemeğimizi yedik. Şunların pişmesini bekliyorum. Arkadaşlar bunlar pişene kadar ben bekleyeceğim. Arkadaşlar hepsi pişti. Şu an gideceğiz. Of, bir şey de çıkmıyor. Şu karşı adaya geçelim. Arkadaşlar birazcık daha odun kırayım. Lazım olur. Tamam ya, zaten lazım olunca kırarım.
Arkadaşlar bu arada Stickman Party videosu 215 görüntüleme olmuş. Sizin sayenizde çok teşekkürler. Ama 215 kişiden tek 7 tanesi beğenmiş yani. İşte o beni üzdü. Aha gene maden. Hacı bir kömür ver de gireyim anan. Oha. Yuh yuh. Gel gel. Aa. Ya kömür olsaydı girseydim ya. 2 tane maden buldum. Hiçbirisine de giremem. Neyse. Gidelim. Ya bir an köy sandım var ya. Öyle bir mutlu oldum. Ama yok. Bir türlü bulamadık. Köy. Maden. Normalde ben kendi kendime bu oyunu oynasam bulurum ha. Şu an sırf videodayım diye bulamıyorum. İşte tam böyle gidiyorum. Burada bir köy olsa ne olacak ya? Benim girdiğim seedlerde genelde hiç köy olmuyor. Tek 2-3 kez bulmuşum köy. Maden mi? İşte bu. Uuu, kömür de var. Çok iyi. Hacı bir demir setimizi çekeriz inşallah bu madende. Alayım şu kömürü. Lan benim bu niye aklıma gelmedi? Ben odun kömürleriyle yapabilirdim meşale. Ya unutmuşum hacı. Ya inşallah mob yoksa arkamdan gelmezler. Arkadaşlar inşallah bir şey olmaz ya. Ben bu arada niye bu kadar meşale koydum? Ay, bir çok korkuyorum. Çünkü ölsem üzerimde aslında o kadar güzel bir şey yok da ama gene de loot var. Meşalem bitti, yapalım.
Hacı bence burada aha demir mi yok? Demir bir bulsam var ya o kadar sevineceğim ki. Ama yok, bulamıyorum hacı. Şu odunları ver bana. Şöyle. Hacı burası oha lan. Yuh çüş, ben daha nereye kadar ineceğim? Abi tek bir demir için geldim ha ben buraya. Altın buldum, demir bulamadım. Hacı böyle bir şey olabilir mi ya? Altın da alırdım da. Ananı abi burası neresi? Abim burası neresi? Gitmeyeyim ya bence. Hacı ben bir demir versen ne olacak ya? Bir demir hacı. Hiç pahalı değil ya. Hiç. Altın veriyorsun, demir vermiyorsun. Anlamadım seni. Gir gibiyiz ya. Benim farklı bir sunucumda ben hayatta kalma <laughs> oynuyorum. Onda öyle bir maden yapmışım. Elmas setim. Madenim çok uzun. Ondan devam etmemi bu arada istiyorsanız ederim. Ama ben dedim ki sonra derler Creative'den aldın. O yüzden yapmadım. Yeni bir taneyle başlıyorum. <coughs> Bu arada bölüm dışları hiç oynamamaya çalışacağım. Uyuyayım bir. Aha bak burada da bir maden var. Şuraya girelim. Hadi belki burada varsa. Burada ver bari la. Orada vermedim, burada ver. 8 meşale daha. Ondan sonra meşalelerim bitiyor. Ya burada da su mu var ya? İneyim ne varsa. Hiçbir şey yok. Abi en sevmediğim şeyler ya. Demir versene ya. Demir vermedi ya. Demir vermedi. Çok komik acı. Böyle bir şey olamaz yeminle olamaz.
Sen de gel. Aa, burada da bir maden var. Hadi Allah'ım, orada bari şey olsun ya. Orada olsun demir. Orada da kesin yok. İzle. Orada da yok. Arkadaşlar, orada da yok. Ben biliyorum. Anam. Oğlum burası nasıl bir yer? Yavaş yavaş iner. Ama buradan çıkmak için çok blok lazım. Oha oha lan, ben bu kadar inemem ki acı. Neyse bir şöyle inmeye çalışayım. Ne kadar inebileceğim? İnek. Hacı bence inmeyek. Çünkü arkadaşlar bence bu kadarlık yeter. Bu kadar oynamam yeter. Ben buraya kendimi kapatıyorum ve diğer bölümü gelmesini isterseniz yorumlara yazın. Söyleyin abi bu seriye devam ederim. Kanalıma abone olup like atarsanız çok sevinirim. Görüşürüz. Sizleri çok seviyorum. Bay bay.